Ve Rabia ile bağlantımız da hazır. Nail de burada. Bugün nasılsın?
Çocuğumu istiyorum mesela, ben aynıyım. Yani istemiyorum. Çocuğumu getirsin. Ben boşanmak istiyorum ama çocuğumu istiyorum. Ha, maddi manevi ne kadar hakkım varsa onu da kullanacağım. Öyle yok. Ama çocuğumu da alacağım. Bırakmayacağım.
Eşin bu arada benden boşanmamak için direniyor dedi ama sen tam tersi ben boşanmak istiyorum.
Hayır. Çocuğumu istiyorum. Maddi manevi ne kadar hakkım varsa onu da kullanacağım.
Peki. Rabia hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Bugün sanırım yani söz hakkını kullanmak istiyorsun. Önce şey sormak istiyorum.
Evet, kullanmak istiyorum söz hakkımı.
Hani bu Nail'le olan mevzularınıza geçmeden önce dün baban canlı yayına bağlandı ve gözyaşları içerisinde yaşananları, bu olayı hazmedemediğini, çok kırgın ve üzgün olduğunu, Rabia'nın ona sahip çıkan bir ailesi olduğunu söyledi. Senin bu davranışını baban kabul edemiyor. Babanın bu telefonda söyledikleri seni etkiledi mi?
Esra Hanım önce... Evet, etkiledi babam. Önce sizden Esra Hanım ve sonra da babamdan ve bütün Türkiye'den hepinizden özür diliyorum.
Hı hı. Niçin bu özür?
Evet, yanlış bir hata yaptım. Boşanmadan kaçtığım için
Hı hı.
bütün dünya Türkiye'den özür diliyorum.
Hı hı.
Ve anlaşmalı boşanmak istiyorum.
Anlaşmalı boşanmak istiyorsun. Peki eşinle alakalı iddialara gelmek istiyorum.
Evet. Çocuk konusuna gelin.
Hı, söyle ne istiyorsan söylesen.
Onları kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum Esra Hanım.
Hı hı.
Yani kimse bilmez. Kimse yaşamadı. Ben yaşadım tek başıma. Ama hepsini ben yapmadım etmedim diyor zaten. Onun için onu açmak istemiyorum o konuyu.
Hı hı.
Sadece anlaşmalı boşanmak istiyorum. Çocuğu da devlete bırakıyorum Esra Hanım. Kime verirse
Asla Esra Hanım, asla.
Bir dakika, nasıl?
Çocuğun babası var, asla.
onun olsun.
Hayır.
Neden çocuğu yurda veriyorsun?
Çocuğun babası benim.
Yurt değil Esra Hanım, devlete bırakıyorum. Yani mahkeme kime verirse kararı.
Ha, mahkemeye. Şimdi bize devlet deyince aklıma direkt benim sosyal hizmetler geliyor, bayılacağım burada.
Aynen öyle.
Asla Esra Hanım, çocuğun babası
Yok yok.
Ya mahkeme kararında
ben.
Yok, ona vermem zaten.
ne olursa mahkeme kime verirse çocuk onda kalır diyorsun.
Aynen öyle.
Peki. Şimdi baban dün canlı yayına bağlandı. Dedi ki 20 gün önce kızım bana, ya kaçmadan 20 gün önce kızım bana dedi ki ben boşanmak istiyorum demişsin sen ailene.
Aynen öyle Esra Hanım.
Sonra baban da hem seninle hem de kocanla konuşmak için sizi bir araya getiriyor.
Evet.
Diyor ki ya çocuklar hani yuva yıkmak bu kadar kolay değildir. Böyle bir konuşma yapacağım zaman resmen sanki ben kızıma ve damadıma iftira atıyormuşum gibi davrandı. Sanki Rabia o boşanmak isteyen kişi değildi. Ben kendi kafamdan uydurmuşum gibi davrandı. Bunu bir açıklar mısın?
Yok öyle bir şey olmadı zaten Esra Hanım. Ben çok dedim babama, istemiyorum, boşanmak istiyorum dedim ama hani aranızda bir ceviz kabuğunu doldurmayacak laf var diyemedim çünkü babama. Çünkü hepsini içime attım.
Ya Esra Hanım diyemediklerini tüm Türkiye'nin önünde söylesin buyurun. Neyi diyememiş?
Tabii buyurun söyleyin.
Özür diliyorum zaten babamdan, ailemden çok özür diliyorum.
Neyi diyememiş? Ben çok merak ediyorum, bu diyemediklerini söylesin. Ben Türkiye'nin önünde diyorum bakın. Türkiye'nin önünde söylesin.
Hı hı.
Ha bir de şunu demek istiyorum Esra Hanım. Bu Mehmet Kabakçı'nın evini karaladı. Aha burada gösterdim Özcan abiye falan.
Hı hı.
Yani gösterebilirim size de evin halini şeyini.
Ay şu anda yaşadığın ev güzelse orada olmayı hak ediyorsun anlamı mı taşıyor Rabia?
Şu an ev konusu mu Esra Hanım? Yani benim çocuğum o adamın yanında hak ediyor mu?
Konuştukça batma.
Ev lüks olsa ne olur Esra Hanım?
Ama karaladı Esra Hanım.
Benim çocuğum başka birinin yanında.
Onun için diyorum ben.
Davamız Mehmet'in evi.
Ahır gibi evde yaşıyorsun dedi bana.
Tamam yani düzgün bir evde yaşadığın için orada olmayı hak ediyorsun. Çocuk da o evde olabilir. Konumuz o değil. Sen 20 gün önce babana ben boşanacağım dediğinde baban Nail'le seni karşısına oturtup sizinle bir konuşma yaptı mı?
Yaptı evet.
Ne dedi size baban?
Sordu, niye boşanacaksın dedi.
Beni dinledi. Nail Bey'i dinledi işte.
Hı hı.
Ondan sonra işte anlatamadım çünkü babama. Ne diyebilirim ki?
Ne anlatman gerekiyordu o gün babana?
Söyledim işte.
Esra Hanım.
Ne anlatsaydın seni anlardı?
Ben bilmiyorum yani bir şeyler söylesem ne bileyim bilmiyorum yani ya.
Esra Hanım ben ona bir teklifte bulunuyorum. Diyorum ki tüm Türkiye'nin önünde anlatamadıklarını buyursun anlatsın diyorum ben.
Hı.
Anlatsın diyorum. Çünkü benim hiçbir şeyim yok.
Ya anlatmak gerek istemiyorum ya çünkü o bağırıyor.
Ben kendime güvenmesem buraya gelmem Esra Hanım. Ben çocuğumun derdindeyim.
Hiçbir şeyim yok diyor aynen öyle dediği gibi ben hiçbir şey anlatmak istemiyorum.
O kadar da kolay kurtulamayacak. Maddi manevi. Bakın maddi manevi üstüne basa basa söylüyorum. Bütün haklarımı kullanacağım. Ve o tazminatı da kadın sığınma evine bağışlayacağım. Aldığım tazminatı da.
Peki eşinle alakalı iddiaları nelerdi? Bunları bir tekrarlar mısın?
Ha o içki masasında ben elimle kurmadım asla, ona gelelim.
Eliyle kurdu Esra Hanım.
Ben içki masasını kendisi kurdu, kendisi çağırdı çünkü.
Kız kardeşiyle eliyle kurdu. Çok da net görünüyor zaten videolarda eliyle kurdu.
Hayır işte bile biz öyle bir şey yapmadık.
Peki o zaman tek tek gidelim. Şu senin göndermiş olduğun videodaki alkolün alındığı o masada. O gün diyor ki Nail bana içirdiler, beni sarhoş ettiler. Sonra da görüntüyle delil toplamaya çalıştılar.
Hayır Esra Hanım, kim kime içirebilir ki?
Esra Hanım, parayı kim bulmuş?
Hayır asla öyle bir şey değil. Ben kendim ona göstermek için çektim.
Parayı kim getirmiş?
Çünkü yaptıklarını gösterdim ben ona.
O içkileri kim getirmiş? Bir sorar mısınız?
Sen sor.
O parayı kim buldu?
Kendin getirdin, kendin ısmarladın ya.
O parayı kim buldu? O parayı kim buldu? Aleyna'nın arkadaşı. O içkileri kim getirdi?
Tamam
Aleyna getirdi.
Tamam da kimse kimseye zorla içiremez ki.
Videoyu kim çekti? Videoyu sen çektin. Ya senin kardeşine madem taciz ediyorum, sen video çekiyorsun ya, video.
Tamam da ben sana göstermek için çektim. Baktım sonra izledim.
Ve Aleyna, Esra Hanım, Aleyna o gün benim evde kaldı ya, taciz
Acayip başka başka bir şeyler gördüm ben. Kız kardeşime İçinden en küçüğü güzel diyordun. Ne oldu?
Niye evde kalıyorsunuz?
Ya bu denir mi karısına Allah'ını seversen?
Senin boşanmak için çok sebebin vardı ama sen bu sebeplerin hiçbirini kullanmadın. Keşke o gün babana söyleseydin. Baban anladığım kadarıyla
Sonradan söyledim zaten. Yani kardeşlerim söyledi.
erdemli bir adam olduğu için en doğru kararı verir, en doğru yolu sana gösterirdi. Ama babanın anlatmaya çalıştığı şey bu değil. Ben kızıma, kızım bak sen bu adamdan boşanmak istiyorsan nedenlerini bana söyle dediğinde kızım bana ya sen nereden uyduruyorsun, ben kocamdan boşanmak istemiyorum gibi bir tavır sergiledi diyor. Rabia'cığım şöyle bir başa dönelim. Sen 2019 Nisan'dan beri Nail'le evliliğinde telefonda da başka biriyle ilişki yaşıyorsun.
Buyurun.
Yani 2019'dan beri kafan ikiye bölünmüş durumda. Gerçek hayatında Nail, sanal hayatında da Mehmet var değil mi?
Evet, aynen öyleydi. Ama o beni aldattıktan sonra oldu. Ben önce Facebook kullanmıyordum zaten Esra Hanım.
Esra Hanım. Esra Hanım. Madem ben bunu aldatmışım. Babası bana ev tuttu. Çerkezköy'e taşındım. Bakın babası tuttu. Madem aldatan bir adama niye ev tutarsınız Esra Hanım? Senin abin var iki tane yanımızda. Ya niye sığmaz? Niye abiler eşyamı kurmaya yardım eder bir insana?
Tamam da sen yalvardın, çocuk vardı.
Ya Esra Hanım.
Nerede yakaladın ihaneti?
Affet beni, çocuğum var, benim mağdurum kaç kere geldi.
Nerede yakaladın ihaneti?
Telefonda aslında ben şey yapmadım yani. Kendileri buldu.
Şimdi sen peki eşin eve geldiğinde telefonla Mehmet'le tüm iletişimini bitiriyor muydun?
Yani kapatıyordum evet. Yani onun yanında konuşmuyordum yani.
Yok bir de benim yanımda konuşsun.
Sen hiç anlamadın mı peki?
Hayır Esra Hanım. Ya bunun tavırları değişmişti. Evet çok sert davranıyordu, kızıyordu, tersliyordu, yaklaştırmıyordu.
Hı hı.
Son 1-1,5 ayda da sürekli boşanıyorum diyordu. Evet ama ben sebebini soruyordum.
Ama sen de ilgi göstermiyordun ki.
Sorguluyordum. Niye diyordum? Hani ne yapıyorum da boşanıyorsun?
Çok detaylı istemiyorum ama
Düğüne nasıl gittiniz mesela? Küçücük bir düğüne.
Tamam, sen ilgilenmiyordun ki bizle.
karı koca olarak şimdi siz çok...
Ayrı ayrı geziyordun. Yemek yiyorsun, uyuyorsun. Yemek yiyorsun, uyuyorsun.
Ne yapacak yani? Şimdi sen oturup onunla sohbet ediyor muydun?
Konuşursa, benimle konuşmasa ben ne yapabilirim Esra Hanım?
Ama o çocuk bizle hiç ilgilenmiyor ki.
He?
Düğüne nasıl gittiniz mesela? Nasıl plan
Sanki sen benimle
Dur, o
yaptınız?
konuşuyor muydun ya?
düğüne sonra gelelim de.
Seslenmiyorsun ki sen bizle.
Hep yemek yiyip uyuyor muydu kocan?
Evet öyleydi.
Esra Hanım, benim kaç saat çalıştığımı bir sorar mısınız?
Pazar günü bile işe giderdi.
Ben kaç saat çalışıyorum günde?
Bizle hiç alakası yoktu.
Peki seninle birazcık ilgilenmiş olsaydı.
Tamam da pazar günü gidiyordun ya, mesaiye gidiyordun.
Ekmek parasının derdinde.
Ben onu daha iyi yaşatmak için gidiyordum Esra Hanım. Ben parayı kendim yemiyordum.
Ya ben ağaç değil, susuz
Ben kendim yemiyordum. Onu daha iyi yaşatabilmek
Kaç saat çalışıyordun?
değildim Esra Hanım yani.
Dur Rabia.
Günlük 12 saat çalışıyordum. Mesaiye kalıyorum. Mesai kalmasam 8 saat ama genelde hep mesaiye kalıyordum.
Ona bakıyordu evet, onunla bir şey diyemem ama parada biraz sıkıntımız vardı evet.
Hayır şimdi bak bir dakika.
Market parası veya şeyde sıkıntımız vardı.
12 saat ana çalışma saatin.
Hayır 8 saat ana çalışma, 4 saatte mesaiye kalıyordum Esra Hanım. 12 saat toplam.
12 saat.
Evet.
Sonra eve geliyordun zaten.
Evet.
Geriye kalıyor bak.
2 saat ya da 3 saat.
2 saat 3 saat. Sonra geliyorsun yatıyorsun. Ya hepimizin hayatı bu Rabia.
Sen ne isterdin kocandan?
Ya pazar günü de gidiyor ama Esra Hanım.
Ha?
Mutlu mesut bir yuva istiyordum sadece. Ama o yok hiçbiri.
Yani peki kocan çok çalıştığı için mi Mehmet'le yazışıyordun ablacığım sen?
Hayır, o aldattığı için.
Vallahi bu, bir ayna verin şuraya, dikiz aynası gibi takın, arada bir dönsün baksın bakayım yani.
Esra Hanım ben artık sinir krizi geçireceğim. Bakın sinir krizi geçireceğim artık.
Peki sen hiç eşine,
Ben fazla uzatmak istemiyorum Esra Hanım.
Rabia şunu merak ediyorum. Yani eşinle bu şimdi kafam şunu almıyor. 2019 Nisan'dan beri bir ilişkisi var. 2021 kaçtığı güne kadar da başka biriyle ilişki yaşıyor. Yani siz karı koca olarak genç bir çiftiniz yani hiç aranızda sevgi dolu bir an olmuyor muydu?
Asla olmuyordu hiçbir zaman.
Asla diyor. Peki beraber kahvaltılara da gitmiyoruz. Beraber bir yere gezmelere de gitmiyoruz. Hiç bunların hiçbiri olmadı değil mi?
Peki sen kocanla kahvaltıya gitmiş olsan
Ya zorla götürüyordun, zorla şey yapıyordun ya. Binde bir.
Mehmet kızar mıydı kocanla samimi olsan, sosyal medyaya koysan?
Ne gibi anlamadım?
Şimdi Nail'le çok güzel bir fotoğrafını sosyal medyaya koysan, bunu Mehmet görse sana kızar mıydı?
Ya tabii kızıyordu evet.
Onun için yaklaştırmıyordu zaten yanına.
Ha.
Onun için yaklaştırmıyordu.
Bak şimdi görüyor musun? Bak aslında çok güzel bir şey anlattın. Dedin ki ben 1,5 yıldır Nail'e hayatı zindan ediyordum.
Aynen öyleydi Esra Hanım. Aynen öyle.
Hiç de bile öyle bir şey yapmıyordum ben.
Aynen öyleydi.
Ve Rabia senden rica ediyorum. Ailenin de çok...
Hep oğlumla ilgileniyordum zaten.
Rabia senden rica ediyorum.
Oğlumla oynuyorduk.
Çok değerli bir ailen olduğunu düşünüyorum. Evliliğin bitebilir ama biterken çocuğunun babasını özellikle kız kardeşinle ilgili iddialar noktasında karalama. Çünkü o videoların içerisinde hiçbir şey...
Ama öyle Müge...
Lütfen, lütfen bak seni gerçekten geldiğin zaman da o videoların içeriğini...
Ama öyle gerçek. Bak kız kardeşimi bağlayabilirsiniz.
Kız kardeşinin bu noktada bir şikayeti yok.
Gerçekten öyle.
Reşit bir kız ve ısrarla bu çekimi de yapan sensin. Böyle bir istismar ve şey varsa, eşinin yanlış davranışı varsa video mu çekmeye devam edersin?
Bağlan.
Polis mi çağırırsın?
Polis mi çağırırsınız? Yapmayın Allah aşkına. Bu kadar çirkinleşmeyin.
Ve
Biterken de adabınızla, edebinizle bitirin ki o çocuk için yüz yüze bakabilin. Bak yüz yüze bakacaksınız. Sizin güzel bir evladınız var. Çirkinleşmeyin.
Ya bir de sadece o da değil ki burayla ayrıldıktan sonra da ailenden uzak kalmak istiyor musun Rabia?
Asılsız iddialarda bulunup bir kişinin yaşamını karalarken kendi ailenizde mahvetmeyin ya.
Babandan uzak kalmak istiyor musun?
Konuşmak isterlerse konuşurum babamlarla.
Ha, ama onları da bir gün bir yerde özleyeceksin.
Tabii beni istiyorlarsa giderim yanlarına, ellerini öperim.
Yani o yüzden yani daha sağ salim.
Özür dilerim.
Nail'in de senden çok bir isteği yok yani. Hani
Aynen. Evladım istiyorum Esra Hanım. Evladımı versin.
Ben anlaşmak istiyorum zaten
İstediği kişinin yanında
bak
Esra Hanım.
hayatı yaşasın.
geleceğim diyor zaten, ben anlaşmalı boşanmak istiyorum ama bir de oturalım karşılıklı
Tamam, evladımı verecek bana.
Evet.
konuşalım uzlaşalım diyor.
Tamam, bana evladımı versin. Bakın bana evladımı verecek Esra Hanım.
Aynen öyle.
Ben evladımı ziyan etmeyeceğim orada. Zinanın içinde ziyan etmeyeceğim.
Zaten küçük olduğu için biz
Bakın ziyan etmeyeceğim orada. Zinanın içinde perişan etmeyeceğim.
mahkemeye karar, bak ben mahkemeye bırakıyorum.
Ben evladım bu. Benim evladım, hayatım, dünyam, her şeyim. Bakın ben onlarla hayal kurdum. Evladımla ilgili hayal kurdum ben.
Dün mesela baban şey dedi, Mevlüt Bey'di, ona da sevgilerimi iletiyorum. Ya dedi ne Nail'e verin ne kızıma verin, toruna en iyi biz bakarız dedi mesela.
Hayır. Hayır Esra Hanım.
Hayır ya bir dakika, bana niye itiraz ediyorsun? Ben adamın söylemini dile getiriyorum.
Yok, ben kimseye vermem evladımı.
Ben evladıma bakarım Esra Hanım. Zaten her şeyle ilgileniyordum. Hiç sıkıntı yok. Ana da olurum, baba da olurum, her şey olurum
Ben de bakarım.
Anladım.
benim.
Ya bu bak şimdi şöyle, bu konuda burada ne konuşursan sen ne dersen, bir de arada bu saniye farkı da var. Siz karşı karşıya oturup konuştuğunuzda zaten şuna inanıyorum. Şimdi burada bu kavgalar oluyor. Ne yaşanırsa yaşansın çiftler karşı karşıya geldiğinde böyle bir kendine geliyor. Mantıklı bir kararı veriyorsunuz. Ben bugün bu arada bu tavrına da tavrını da tebrik ediyorum. Çünkü dün bambaşka bir kadındı. Bugün en azından senden bir an önce boşanmak isteyen bir adam varken de sen de sağduyulu davranıyorsun.
Ve evladımı istiyorum.
Bu arada ablan telefon attın, Nail'in ablası telefon attığında Havva Hanım. Havva Hanım merhaba.
Merhaba Esra abla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz aslında ne görümce mi oluyorsunuz?
Evet ablam.
Evet.
Buyurun. Nasıl da Rabia ile ilişkiniz?
Esra abla, şu karşıdaki oturan bayan var ya.
Hı hı.
Çocuğu elinden alın. Bize verin. Biz üç ablayız, bir de annemiz var. O çocuğu bu kadının büyüttüğü şekil. O kadından
Nereden biliyorsun ya? Nereden? Nereden? O kardeşin ev pis diyor, ahır gibi diyor.
oradan ben biliyorum bu kadının ne olduğunu.
Gösterdim ben Özcan abiye.
Biz her şeyi biliyorduk. Kardeşim bu çocuk için bu kadına katlandı. Tamam mı? Bu kadının elinden bu çocuğu alın.
Tabii canım, tabii. Hı.
Nasıl?
Annesi var, 3 tane de ablası var.
Boşanaydık o zaman ya, boşanaydık.
Nail işi var, gücü var.
Ben çok istedim boşanmak.
Nail her şekilde işine gücüne sadık bir adam. Bunu araştırıp soruşturabilirsin.
Havva ne zaman öğrendiniz bu olayı?
Tabii.
Efendim?
Ne zaman öğrendiniz bu olayı?
Biz kaçtığı gün kardeşim beni aradı ağlayaraktan, çocuğumu da almış gitmiş dedi.
Hı hı.
Ben dedi, biz kaçacağını o kadar
Nasıl bırakayım ya 3 yaşında çocuğu, biliyor musun sen?
kaçacağını biz bilmiyorduk Esra abla.
Bir de öyle yazmışsın, mesaj atmışsın bana.
Kardeşim bize her şeyi anlatmazdı. Bunun bildiklerini hep saklardı.
Hı hı.
Hep sakladı ama bir an önce o çocuğu bunun elinden alın.
O zaman boşanaydı.
Ben size çok bak devlete bırakıyorum ben.
Benim kardeşimi her yerden araştırabilirsiniz Esra abla.
Ben öyle kimseye mahkemeye bırakıyorum.
Biz üç ablam var benim, bir tane de annem var. O çocuğa her şekil bakarız. O çünkü babası öyle dedi ya, kesinlikle çocuğu Nail'e verin.
Tabii ondan mı dediniz? Kardeşinizin pisliği çıkınca onun olsun çocuk diye.
Nail'e versinler. Bu var ya, bu zina yapan kadın var ya, daha kaç tane koca dolaşacak.
Evet onun öyle demişler Nail'e bana dedi. Kendini kendisi söyledi Nail Bey.
Bu çocuk umurunda değil bunun. Çocuğu kullanıyor, kullanıyor. Çok umurunda olsaydı bilmediği yere çocuğu götürmezdi bu.
Tabii canım sizin umurunuzda çok umurunuzda. Hı.
Evinde otururdu. Neye eksikmiş bir sorar
Nereye bırakacaktım ya
Bir
mısınız? Neye eksikmiş
nereye?
sakin Havva
Sokağa mı
bu kadın?
Hanım.
bırakayım?
Havva Hanım, anlamıyorum sizi.
Ben anneyim yani.
Şimdi annesi de babası da ortada.
Bütün anneler gibi değilim ben anne.
Yani dedikleri gibi kararı onlar verecekler. Sadece Havva Hanım da görümcü olarak duygularını ve düşüncelerini dile getiriyor. Peki bu olaylara kadar sizin Havva Hanım, Rabia ile ilişkiniz nasıldı?
Pek konuşmazlardı Esra Hanım.
Ya Esra abla, biz bu kadına bir şey diyemiyorduk. Nail'e sıkıştırıyormuş işte. Diyordu ablanla konuşuyorsun, ailenle konuşuyorsun.
Tabii canım ondan mesaj atardınız bana he.
Nail'e bu var ya, Nail'e bu kök söktürüyordu Esra abla. Biliyesen bunun gittiği iyi oldu. Kardeşimin başı kurtuldu Esra abla. O çocuğu da bunun elinden alın ve kurtarın.
Sen ailenle...
Bizim tek isteğimiz bu.
Dur.
Abla bir dur.
<laughs> Ay, o durdurdu valla.
Ya ondan mı istiyordunuz siz o çocuk onun götürsün gitsin onun olsun diye. Küs geldim annemlere.
Sen evliliğini kurtarmak, eşinle sorun yaşamamak için ailenle görüşmüyor muydun?
Onun olsun demişler Esra Hanım yani.
Ailemle çok sık konuşmazdım Esra Hanım.
Niye?
Hani ya sorun ediyordu Esra Hanım. WhatsApp'tan konuşsam sorun ediyordu. Hani ailemle ben ilişkimi tamamen koparmıştım çocuk için. Bakın bunun için de çok uğraştım Esra Hanım. Karşıma aldım çocuk, ben karşıma aldım.
Ben koparsın neyim demedim Esra Hanım.
Ailesi gibi konuştum Esra Hanım.
Yalan söylemesin o.
Bak dedim yapma, yapma. Biliyorum bir şey hata yaptın, yapma. Ortada bir çocuğumuz var, kalacak. Sen de rezil olacaksın dedim. Rezil olmasını istemiyorum. Bakın istemiyorum. Ama çocuğumu da rezil etmeyeceğim. Çocuğum onun yanında rezil olacak. Kendisi rezil olmasın. İstemiyorum.
Anladım.
Ama çocuğumu ziyan etmesin. Ben çocuğumu istiyorum Esra Hanım. Başka bir şey istemiyorum.
Peki Havva Hanım, duyuyor musunuz bizi?
Ben de devlete bırakıyorum.
Duyuyorum Esra abla, duyuyorum.
Boşanma davasını açsın.
Hı hı.
Niye yola geldi Esra abla?
Boşanalım. Bu kadar.
Köşeye sıkıştı bu ahlaksız. Bak size söylüyorum. O kadın gittiği yerde bir ay bile durmayacak. Daha o çocuğa kaç kişi baba dedirtecek. Bunu bilin yani.
Göreceğiz, göreceğiz.
Bunu araştırabilirsiniz.
Göreceğiz.
Nail'i her şekil yer yerden araştırın yani.
Anlamıyorum. Burada da bir süre durmayacak diyorsun.
Durmaz.
Ya inşallah.
Bak Esra abla durmaz.
Göreceğiz Esra Hanım, göreceğiz.
İnşallah.
Göstereceğim kanıtları.
Bunu eyleyen benim kardeşimdi.
Ben o kadar uykusuz kadın değilim.
Hayır hayır, şimdi inşallah kendine bu kötülüğü da yapmaz.
Uykusuz değilmiş ya.
Peki sizi davet ediyorum o zaman anlaşmalı boşanmak için.
Yapmayacağım zaten.
Yani
Anlaşmalı boşanacaksa böyle Böyle yapmayacaksa ben gelip boşanacağım.
Ben o çocuğumu verirse <clears throat> tazminat o hak ayrı, onu arayacağım Esra Hanım.
Verirse değil ya, ben devlete bırakıyorum.
Öyle kolay kurtulamayacak.
Mahkemeye bırakıyorum.
Öyle kolay kurtul. Hayır, mahkemeye falan değil. Çocuğun babası ben olduğum sürece ömrüm boyunca sürüneceğim. Kimsenin bakmasına da gerek yok. Ben baba da olurum, ana da olurum, her şey olurum. O çocuk benim hayatım. Anladın mı? Ben çocuğum için buradayım. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Ben çocuğum için buradayım. Çocuğum için.
Ben de buradayım çocuğum için. Ben çocuğumu kimseye bırakamam ya.
Hayır, çocuğun için olsa orada olmazdın.
İyi misiniz siz?
Çocuğun için orada olmazdın.
Ondan mı dedi anan çocuk onun olsun diye?
Evinde olurdun. Evinde olurdun. Evinde olurdun çocuğun için.
Şimdi umurunuzda oldu. Şimdi çocuk kıymet oldu değil mi?
Defalarca konuştum Esra Hanım. Defalarca. Bakın defalarca karşıma aldım.
Çocuk size değerli oldu tabii.
Hattını değiştirdim. Bakın hattını değiştirdim. Hattını. Yapma dedim. Yalvardım.
Niye hattı değiştirdin?
Çünkü o düğünden geldikten sonra o hattı kırdım attım.
Hı hı.
Yeni bir hat aldım.
Kırdın onu, kırdın. Neresi değiştirdin?
Bak kırdım ama sebep ne?
Kırdın, attı telefonu. Kendi pisliğin çıktı diye.
Çünkü gitti geldi. Gitti geldiğini öğrendim ben. Ne yaparsınız? Hattını değiştirirsiniz değil mi? Karşıma aldım, konuştum. Bakın öğüt verdim. Yapma dedim, yapma. Çünkü ortada küçücük bir çocuk kalacak dedim.
Yani o işte kendi pisliği için kırdı.
Küçücük. Düzeni bozulacak dedim. Daha ben ne yapayım Esra Hanım?
Videoların pislikleri vardı hepsi içinde. Evet.
Hayat, Hülya'm siz neyi soracaktınız?
O elinde delildi.
Düğünü mü?
Hani diyor ya kendisi delil çekmek için.
Nasıl planladı diye çok yani bakın çok komplike yani insan.
Ha, düğün, Hülya Hanım şeyi merak ediyor. Diyor ki düğünü nasıl planladın gitmeyi diyor.
Düğünümüz vardı, evet düğünleri vardı. Ama korona oldukları için ertelediler.
Eşinize nasıl anlattınız bunu? Yani ikna etmek hiç Covid döneminde birinin düğününe gidiyorsunuz, akrabanız değil, eşiniz dostunuz değil. Ve kusura bakmayın ama sevgilinizin yanına gidiyorsunuz bir takım komplike yalanlarla. Ya gittiğiniz evde size başınıza bir şey gelseydi, sosyal medyadan tanıyorsunuz. Yüz yüze gördünüz mü bunları gitmeden?
Hülya Hanım Bey gittiğinde çocuk 8 aylıktı.
Ha, gittiğiniz kişiyi daha önce o bayanı, Mehmet'in kız kardeşini tanıyor muydunuz? Merhabanız var mıydı yani yüz yüze görmüş müydünüz?
Ya görüntülü falan konuşuyorduk, görüntülü falan.
Görüntülü ben...
Köyden, mahalleden, okuldan bir tanışıklığın var mıydı bu kadınla?
Ha.
Hayır.
Yok.
Nasıl cesaret ediyorsun
Peki önce Mehmet'le
Yoktu, sadece
Rabia?
mi?
Facebook'tan tanıştık.
Ay, önce Mehmet'le mi arkadaş oldun, ablasıyla mı?
Ablasıyla. Sonra da Mehmet'le tanıştık. Arkadaş olduk.
Ablası sizi kardeşi evliyken nasıl tanıştırdı? Ne dedi? O sırada Hayır, o sırada Hülya ile evli.
Öyle bir şey demedi zaten fazla. Biz onunla sonradan şey yaptık.
Evde bir gelinleri var. Ya benim kardeşim evli ama bir gel de benim kardeşimle...
Gelinleri değildi o hanım.
Neyleriydi?
Öyle sadece normal bir insan. Söylüyorlar zaten. Biz onu sevmiyorduk diye.
Hayatım sevsin sevmesin.
Ha sen onu sevmiyoruz.
Yani eşi olarak
Mehmet'in karısı mı?
Sen gel.
görünmüyordu o Esra Hanım o.
Hayatım Mehmet'in karısı mı?
Allah'ım sabır ver.
Mehmet'in karısı.
Evet, karısı.
Mehmet evli mi?
Evli.
Evet.
Nasıl ailesi yani evliyken gel sen de bizimle beraber ol, abimle tanış der, bunu anlamıyorum. Şimdi mesela ben Leyla Hanım'a, Mehmet'in ablasına başka biriyle ilgili bu konuyu sorsam eminim vah vah ayıplar, kınar, böyle bir şeyi yargılar. Ama kendi nasıl yapıyor?
Bunu bilmiyorum.
Garip değil mi?
Bunu şey yapamam yani. Ya fazla uzatmayalım Esra Hanım.
Sen mesela sen erkek kardeşin olsa.
Ben istemiyorum. Şimdi başkaları da bağlanacak.
Esra abla.
Hı.
Bu kadın genç düşürsün. Kardeşimle bir an önce bir celsede boşansın.
Ay, çok utangaç.
Çocuğu da
Ondan.
ne pisliği varsa görsün.
Abla.
Anladım. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.